29 Kasım Pazartesi, Cumhuriyet Gazetesi. Ergin Yıldızoğlu. Kapitalizmin patojenik krizi. Cuma sabahı Güney Afrika'da yeni bir Covid-19 varyantının, Omikron, hızla yayıldığını öğrendik. Bu yeni varyantın aşıların yarattığı bağışıklık duvarını aşabileceği bildiriliyordu. Böylece Financial Times'ın deyişiyle Covid-19 yeniden borsaların gündemine giriyordu. Belli ki kapitalizmin geçemeyiş krizinin morbid semptomlarından patojenik krizi devam ediyor. Kapitalizmin iki çelişkisinin birbirlerini etkileyecek biçimde işlediğine değinmiştim. Emek sermaye çelişkisinin karlar ve birikim süreci üzerindeki baskısı, 2008 krizinin derslerine karşın finansallaşmayı ve spekülasyonu beslemeye devam ediyor. Kapitalizmin doğal çevre üzerindeki basıncı iklim krizini, çok tehlikeli patojenik, zoonotik gelişmeleri besliyor. Financial Times, Perşembe günü Amerikan borsalarında dev şirketlerin gelirlerine ilişkin beklentilerin tehlikeli biçimde yüksek olduğuna, borsaların aşırı değerlendiğine, dolayısıyla kırılgan bir spekülasyon ortamının oluştuğuna dikkat çekiyordu. Ertesi gün Güney Afrika'daki yeni varyantın haberi geldi. Borsalarda sert düşüşler yaşandı. Hava yolları şirketlerinin ExxonMobil, Chevron gibi petrol şirketlerinin hisseleri, ham petrolün fiyatı düştü. Yatırımcı güvenli limanlar aramaya başlayınca Amerika hazine kağıtlarının aşı üreticisi Moderna ve Pfizer'ın, eğlence sektöründeki Netflix türü şirketlerin, hazır yemek, temel tüketim mallarını eve teslim eden şirketlerin hisseleri yükseldi. Altın yükselirken Bitcoin geriledi. Denebilir ki küreselleşme ve finansallaşma yapısal krizi derinleştirirken yerelleşmeyi besleyen şirketlerin karlarına ilişkin beklentiler arttı. Şimdi yeni varyantın ortaya çıkması hızla Avrupa'ya, İngiltere'ye, İsrail'e, Hong Kong'a ulaşması yeni önlemlerin gündeme geleceğini, bunların kapitalizmin birinci çelişkisini daha da keskinleştireceğini düşündürüyor. İngiltere hava ulaşımında Güney Afrika ve bir seri Afrika ülkesini yeniden kırmızı listeye aldı. Maske zorunluluğu getirdi. Evden çalışmaya geri dönme, karantina, kapanma olasılığı yeniden gündeme geldi. Amerika ve Kanada'da seyahat kısıtlamaları getirmeye başladı. Kar makinesinin genişleme eğiliminin doğal çevre üzerindeki etkileri doğadaki virüslerin yeni canlı türlerini atlamasını, bu türlerden insana sıçramasını kolaylaştıran bir yıkıma yol açıyor. Küresel ısınma, kırsal yaşamı olumsuz yönde etkiledikçe hızlanan kentleşme, yoksulluk, bu virüslerin denetimsiz taze et pazarlarında insana sıçrama ve mutasyon yaşama olasılığını arttırıyor. Küresel taşımacılık ağları virüslerin hızla yayılmasını kolaylaştırıyor.
Küresel ısınmanın etkisiyle şiddeti artan ve sıklaşan fırtınalar, yağmurlar, su baskınları, hızlı kentleşmenin giderek daha da aşındırdığı altyapıyı etkileyerek insan dışkılarındaki taze et pazarlarının, et işleyen fabrikaların atıklarındaki mikrop ve virüslerin içme suyu kaynaklarına karışmasına yol açıyor. Ormanların kereste elde etmek, tarlaya ve arsaya dönüştürmek amacıyla kesilmesi, yakılması, böylece yaşam alanlarını kaybeden canlı türlerini insan yerleşim yerlerindeki gıda kaynaklarına doğru göç etmeye itiyor. Vahşi hayvanların insanlarla teması, zoonotik sıçrama olasılıklarını artırıyor. Küresel ısınmayla erimeye başlayan donuk alanlardaki metan gazlarının atmosfere salınmasına ek olarak milyonlarca yıllık virüslerin serbest kalmasına yol açıyor. Bunlara ek aşıların kar makinesi tarafından belirlenen fiyatları önce zengin ülkelerin aşılanması, hatta aşının buralarda stoklanmasına yol açıyor. Tüm insanlık aynı anda aşılanamadığından virüsün yayılma, hasta bünyelerde uzun süre kalarak bulaşma hızını, aşıya direncini artıracak mutasyonların gerçekleşme olasılığını artırıyor. Omikron varyantı, kapitalizmin zoonotik krizinin hız kesmeden devam ettiğini gösteriyor.